Bir geçit. Bir kral. 300 adam. Tarihin en ünlü direnişi burada yaşandı, Termopylae. Bu direniş, cesaretin ve fedakarlığın sembolü oldu. Unutulmaz bir destan. Sparta Kralı Leonidas, Pers Kralı Xerxes'in 100.000 kişilik ordusuna karşı sadece 300 askerle durdu. Ama bu hikayede bir sır var. Derinlerde saklanan bir gerçek. Gerçekte Leonidas yalnız değildi. Yanında binlerce Yunan savaşçı vardı, Tespialılar, Tebalılar, Arcadialılar. Onlar da kahramandı, unutulmamalılar. Ama tarihe sadece 300 yazıldı. Çünkü 300 bir rakam değil, bir simgeydi. Korkusuzluk, onur ve sonuna kadar direnmenin sembolü. Bir ideal. 3 gün boyunca durdular. Sonra ihanete uğradılar. Ama o geçit, Yunanların kalbinde ölümsüz kaldı. Bir anıt gibi dimdik ayakta. Bazı savaşlar kazanılmaz. Ama tarihin hafızasına kazınır. Nesilden nesile aktarılır. Bir efsane olarak yaşamaya devam eder.